Russell bu düşüncesiyle aşağıdakilerden hangisini vurgulamaktadır? Arkadaşlar, varlığın hem maddi hem zihinsel olduğunu değil, var olan her şeyin madde olduğunu değil, varlıkla ilgili birbiriyle çelişen görüşler olduğuyla alakalı zaten bir veri yok. Var olanların bir takım duyumlamalardan ibaret olduğu yok ama varlığın soyut nitelikte olmadığını ifade etmektedir. A seçeneği doğru cevaptır. Bu parçadaki görüş için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arkadaşlar, yukarıdaki paragrafta her şeyin saçma olduğuna dair bir görüş üretilmiş. Dolayısıyla böyle bir bakış açısıyla yaklaşan insanın evrensel ahlakı kabul etmesi mümkün değildir. C seçeneği doğru cevaptır. Popper'ın bu görüşü aşağıdaki yargılardan hangisini desteklemektedir? Arkadaşlar, şu iki cümleye dikkat edelim. Büyük güçlük şudur, ne kadar çok ve uzun süreli gözlem yapılmış olursa olsun eldeki veriler bilimde geçen tümel bir önermenin doğruluğunu saptamak için hiçbir zaman yeterli olmayacaktır. Hemen A seçeneğine bakalım. Bilimsel bir önermenin doğruluğu hiçbir zaman kanıtlanamaz. İkisi birbiriyle aynıdır. A seçeneği doğru cevap. Kierkegaard bu görüşünde aşağıdakilerden hangisini savunmaktadır? Arkadaşlar, ona göre yaşamlarımızı yaptığımız seçimler yaratır ve kendimiz oluruz diyor. Bu doğrultuda baktığımızda insanın kendi seçimleriyle yaşamına yön verebileceği seçeneği aradığımız doğru cevaptır. Bu parçada sunulan felsefi yaklaşıma ne ad verilmektedir? Arkadaşlar, şu cümleye dikkat edelim. Duyularla algılanabilen maddi dünya, zihin ya da ruhtan bağımsız nesnel bir gerçeklik olarak ele alınmalıdır. Bu diyalektik materyalizmdir. C seçeneği doğru cevaptır. Bu parçaya dayanılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Arkadaşlar, güçsüz türlerin yok olup gitmesi, güçlülerin ayakta kalması gibi diyor. Güçlü ve yararlı olan kuramlar varlıklarını devam ettirirken güçsüzler yıkılıp gider. Dolayısıyla A seçeneği aradığımız doğru yanıttır. Parçada vurgulanan düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, Wittgenstein analitik felsefenin temsilcisidir. Dil çözümlemeleri, dil analizine önem verir. Yukarıdaki paragrafımızda da varlığın anlaşılmasını dilin anlaşılmasına bağlamıştır. D seçeneği doğru cevaptır. Buna göre Bergson'un ahlak anlayışı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şu cümleye dikkat edelim. Kendi sezgine uy ki hem kendin hem de başkası için iyi olanı yapmış olasın. Hemen E seçeneğine bakalım. Evrensel ahlak yasasının öznel esaslara dayandığını savunmuştur. Arkadaşlar, ikisi birbiriyle aynı doğrultudadır. E seçeneği doğru yanıttır.
Husserl fenomenolojik görüşüyle aşağıdakilerden hangisini vurgulamaktadır? Şu cümleye dikkat edelim. Her birey kendi başına ayrı bir bütünlüktür. Hemen alta dönelim arkadaşlar. Her birey düşüncesi ile farklı bir bireydir. İkisi aynıdır. B seçeneği doğru yanıttır. Lemaitre bu parçadaki görüşlerinde aşağıdaki varsayımlardan hangisini temel almıştır? Arkadaşlar D seçeneğine dikkat edelim. Maddeden bağımsız bir ruhu düşünmek saçmadır diyor. Çünkü maddeden bağımsız bir ruhu zaten yok sayıyor arkadaşlar. Kabul etmiyor. Materyalist filozoflardandır kendisi. D seçeneği doğru cevaptır. Bu parçaya dayanılarak aşağıdakilerden hangisinin mantıksal pozitivizmin görüşlerinden biri olduğu söylenemez? Arkadaşlar D seçeneğine dikkatle bakalım. Bilim felsefi özellikler taşımalıdır. Bu kesinlikle kabul edilemez mantıksal pozitivizm açısından. D seçeneği doğru yanıttır.